Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tatlıyla karşınıza geliyorum. Çok da kolay. Hemen başlayalım. 3 su bardağı toz şeker kullanacağım. 3 su bardağı da su kullanıyorum. Şeker eriyinceye kadar karıştıracağım. İyice şekerimizi erittik. Limonumuzu, yarım limon değil yarımın biraz daha küçüğü, şöyle sıkıp içine atıyorum. 15 dakika orta derecede kaynatıyorum. Hazır yufkamızı içinden alalım. Tepsimizde yağlayıp bir kenara bırakalım. Yufkalar çok güzel. Tereyağımı erittim. Üstündeki köpükleri de aldım. Yufkalarımı üçer tane alacağım. Birer tane böyle açacağım. Yağlayacağım tekrar. İkinci yufkayı koyuyorum üstüne. Şöyle. Çok kolay bir baklava tarzı. Bayramlar olmadan da yapabilirsiniz. Şöyle cevizlerimi serpiyorum. Antep fıstığı tozunu da serpiyorum. Oklavamı şöyle koyuyorum. Şöyle dürüyorum. Şöyle tepsime koyuyorum. İkişer tane yapıyoruz. Hem ince hem zarif oluyor. Her kata da tereyağımızı ekliyoruz. İyice sürelim, her yerine gelsin.
Yaparken bir yandan da şerbetimiz de kaynıyor. Yufkaları çıkarırken tekrardan öbür yufkalarımızı hemen poşete koyuyoruz. Kurumasın diye. Öyle muhafaza edelim. Şerbetimiz de kaynadı. Bir kenarda ılısın. Tepsimizi tamamladık. Erittiğim tereyağımı da üstlerine sürüyorum. Şöyle üzerlerine. Şöyle dilimleri ayıralım. 180 derecede kızarıncaya kadar pişirelim. Evet, tatlımız çıktı. Bir 10 dakikada dinlendirdim. Çok sıcak olmasın diye. Şerbetimiz de ılık. 2 saat şerbetinden sonra dinlendiriyoruz. Dondurmayla da sunumu harika oluyor. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.